Dünya deniz ticaretinin dört gözle beklediği Süveyş kanalı'nda sıkışan Ever Given adlı dev konteyner gemi yeniden yüzdürüldü. Deniz ticaretinin durmasına neden olan gemiyi kurtarma çalışmaları 7 gün sürdü. Bölgede meydana gelen olay deniz ticaretini olumsuz etkilerken deniz trafiğinin kapanması her gün için yaklaşık 9,6 milyar dolarlık bir kayba neden oldu. İMEAK Deniz Ticaret Odası Gemi Akaryakıt İkmal ve Sağlama Faaliyetleri Meslek Komitesi Başkanı Mustafa Muhtaroğlu da durumu yakıt sektörü açısından DTO Plus'a değerlendirdi.
Bir kere dünya tedarik zincirine çok ciddi bir darbe oldu. Öncelikle bu bize bir daha denizciliğin ne kadar önemli ve kritik olduğunu gösterdi. Orada bir geminin bu küçük bir arızası, işte tabii dünyadaki söylenen ticaretin yüklerin %85'inin denizden taşınmasının bir aslında işte küçük bir ne diyeyim <clears throat> denemesi oldu. Yüzlerce gemi geçemediler.
Muhtaroğlu bölgede kalan bazı gemilerin alternatif yolu tercih etmek zorunda kaldığını, bunun da yakıt fiyatlarını etkileyeceğini belirtiyor.
Hemen Ümit Burnu'na yönelenler oldu ki bu tabii ki bir 300 dolarlık bir yakıt maliyeti getiriyor seferlere. Tabii ki 300 bin dolarlık bir ilave yakıt tüketimi getiriyor. Bunun da bir şekilde nihai tüketiciye yansıması gerekecek. Ayrıyeten buradaki beklemelerden ciddi ticari zararlar doğdu. İşte Hollanda'da, Avrupa'da bir sürü bir yerde bir takım ürünlerin teslim edilememe durumu ortaya çıktı. Bu zincirleme tabii sanayiyi de etkiliyor ve hepimizi yani ticareti etkileyen, zararlar doğuran, bir taraftan Süez Kanal Otoritesi bağırıyor, ben her gün 18-20 milyon dolar kaybediyorum diyor. İşte bekleyen gemiler özellikle yakıt fiyatlarını da ileri arttırdı. Çünkü oradan geçişlerden Akdeniz'i besleyen tedarikler oluşamadı. Bir anda 60 dolara düşen petrol 64 dolara tekrar çıktı ve halen daha da böyle bir artış gösteriyor. Çünkü bu dengeleri bozuyor.
Mustafa Muhtaroğlu gemi yüzdürülüp kanal trafiğe açılsa da bu durumun olumsuz yansımalarının bir müddet daha süreceğini söylüyor.
2019 2020'ye hazırlık ve geçiş beklenmeyen yeni bir yakıta geçerken 2020'deki karşılaştığımız pandemi en sonunda işte böyle bir enteresan bir olayla da karşılaştık. Hani sınanıyoruz mu diyelim. Ben artık böyle görmeye başladım ama hakikaten dengeler bozuldu ve tedarik zinciri, gemi trafiği bozuldu. Hepimize, herkese, her sektöre, petrol sektörüne, işte sanayiye, tüketiciye, nihai tüketiciye, her yere olumsuz bir etki yarattı. Taşlar tabii ki mutlaka yerine oturur ama hakikaten ciddi bir ticari kayıp, bir fatura çıkardı. Bilmiyorum sigortacılar bunu Nasıl elleşleyecekler? Ama karşımızda enteresan bir olay var. Hani bizim birinci el gördüğümüz yakıt fiyatlarının artışı, burada böyle bir sıçrama ortaya çıktı. Tedariğin oradan gelişlerin aksaması, belli bir, demek ki ne kadar bir denge üzerinde yürüyormuşuz. Böyle bir kaza hemen her şeyi etkileyiverdi.